Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır baklavalık yufkadan çıtır çıtır patatesli bir börek yapacağız. Bunun için malzemelerimiz böyle hazır baklavalık yufkam var. dört yüz seksen gram. Ee, iç malzemesi için de arkadaşlar şöyle üç, altı, yedi tane şu ebatlarda patatesim var. Herhalde ortalama bir kilo rahat vardır. üç tane soğanım var. Soğanlarım da çok büyük olmadığı için ben üç tane soğan kullanacağım ve soğan e, ne kadar çok olursa gerçekten iç malzemeye de o kadar lezzet verdiğini düşünüyorum ben. Bir yemek kaşığı salçam var. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biberim var, acı. E, burada da bir çay kaşığı silme karabiberim var. E, ondan biraz daha az kimyonum var ve tuzum var. Şimdi iç malzemesi bunlar. Sosum içinde. Şimdi benim çay bardağı ölçüm büyük olduğu için e, siz bunu e, eski klasik çay bardakları olarak düşünün. E, onların dolusuyla e, sıvı yağ. Ben büyük olduğu için bakın şöyle iki parmak eksik sıvı yağ kullandım. Bir yemek kaşığı dolu yoğurdum var. İki tane de yumurtam var. Bu da sosu için. Şimdi patateslerimi kabuklarını soyacağım. Ve ondan sonra onları haşlayacağım. Evet, patateslerimin kabuklarını soydum ben. Suyun güzelce de yıkadım. Suyun içine koydum ve haşladım. Ben kabuklarını soyup da bu şekilde haşlıyorum. Patates salatası yaparken de, bu tarz börekleri yaparken de kabuklarını soyuyorum. Eğer patateslerim çok büyükse böyle ortasından da ikiye ayırıyorum. Bu şekilde haşlıyorum ve çok pratik oluyor arkadaşlar bu şekilde. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Patateslerim pişti. Bakın. Şimdi artık iç, iç malzemesini hazırlayacağım. Şimdi soğanlarımı doğradım. Üzerine de şöyle çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Soğanlarımı güzelce kavuracağım. Soğanlarımı kavurdum. Şimdi salçamı ekleyeceğim. Salçamı da kavurdum. Şimdi pul biberimi, karabiberimi, kimyonumu ekledim. Şöyle bir karıştırıp hemen patateslerimi ilave edeceğim içine.
Rastgele küçük küçük doğramıştım patateslerimi. Şimdi de böyle kaşıkla kavururken bir taraftan küçülteceğim onları. Tuzumu da ekliyorum. Arkadaşlar yaklaşık beş dakika bu şekilde hem patateslerime bakın ezdim. Hem bütün malzeme birbirine karıştı. Hem de patateslerimi ateşte biraz kavurmuş oldum. Şimdi artık ocaktan alacağım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, yoğurdum. İki tane yumurtam ve sıvı yağımla birlikte güzelce sosumu da karıştırdım bakın. beş dakika sürekli çırptım ve kremsi bir kıvam aldı sosumda. Sosum hazır. iki adet yufkamı mutfak tezgahımın üzerine aldım bakın. Şimdi üzerine sosumdan gezdiriyorum. Ve fırçayla şöyle güzelce süreceğim. Şimdi üçüncü yufkamı da onun üzerine koyuyorum. Tekrar sosumdan gezdireceğim. Bu şekilde kısa kenarına patates harcımı koydum ve bu şekilde kapatıyorum. Yine iki kat yufkamı koydum. Üzerine iki kaşık sos döktüm ve fırçayla her yerine sürdüm. Üçüncü yufkamı koydum. Yine onun üzerine sos sürdüm ve kısa tarafına yine patatesli harcımı koydum. Bu şekilde rulo yapıyorum ve tepsime bu şekilde koyuyorum. Evet, hepsini de yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu arkadaşlar. Dediğim gibi benim e, yufkalarım dört yüz seksen gramdı. Üçer tane yaptım. Yani toplam on beş adet e, baklavalık yufka kullanmış oldum. Bu kadar da sosum arttı bakın. Bunu da şimdi böreğimin üzerine fırçamla bolca süreceğim.
Evet, kalan sosunu güzelce sürdüm. Ee, ondan sonra da güzelce dilimledim bakın. Üzerine de çörek otu e, ektim. Susam da ekebilirsiniz, çörek otu da ekebilirsiniz ya da hiçbir şey de ekmeyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yüz seksen derece ayarladım, fırınım ısındı. Fırına gönderiyorum. Evet, böreklerim fırından çıktı. Bakın. Şöyle göstereceğim size altı da. Çıtır çıtır çok güzel oldular. Gerçekten de tarifimi denemenizi isterim. Bugünlük de benden bu kadar. Paylaşımımı gören arkadaşlarımız sayfama destek olmak için beni takibe almayı unutmayın lütfen. Yine beğendiğiniz tariflerimi arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bir başka tarifte görüşmek üzere. İyi günler.